Aslında pandeminin başından bu yana olan tartışma yeniden alevlendi. Virüs laboratuvarda mı üretildi? Kaçtı mı? Kaçak bir virüs müydü diye. İlk baştan itibaren hatta Wall Street Journal'da yazdı. Amerikan hükümetine bağlı bir laboratuvarın Covid-19'un ortaya çıkışı hakkında hazırladığı gizli bir raporla bir haber yapıldı. Ve siz de bunu yazdınız. Yani bu konuyu konuştunuz, bu konuyu çakma bir virüs olup olmadığı ile ilgili şüphelerim var dediniz. Kontrolden çıkan, ben de şunu düşünüyorum aslında size ne düşündüğünüzü ve sözlerinizi almadan önce. Yani bu kadar hasar vermezdi insanın eli değmeseydi ve doğanın bir ürünü olsaydı belki de bir virüs, değil mi?
Yani doğal virüslerin bundan daha fazla zarar vermesi de mümkün. Öyle yaklaşmayın.
Mümkün mü?
Örneğin Ebola bundan çok daha belalı bir virüs. Kızamık virüsü en az bunun kadar, hatta bundan çok daha belalı bir virüs. Yani yapay hızlı yayılma açısından tabii mümkün bu.
Toplumun, hani dünyanın geneline yayılan.
Ama burada mesele şu. Melda Hanım, çok kötü bir insanlık duruşu sergilediğimiz bir yüzyıl yaşıyoruz. Ve bu çok kötü insanlık duruşu sergilediğimiz yüzyılda insanlığın sonunu getirebilecek olan çok kötü işlere imza attık. Bunlardan birisi atom bombasının bulunması. Bunlardan bir diğeri kimyasal silahlar. Saddam binlerce insanı Kuzey Irak'ta biliyorsunuz Halepçe katliamını sarin gazıyla mahvetti. Bunlardan üçüncüsü de biyolojik silahlar. Biyolojik silah meselesi bugün maalesef gelişmiş gelişmemiş her ülkenin uğraştığı bir alan. Yani Suriye diyoruz, biyolojik silah aklımıza geliyor. Irak diyoruz, biyolojik silah aklımıza geliyor ama esas bu işin ağababaları, patronajı bilindiği gibi 5 büyük, 4 büyük devletin elinde. Çin de bunlardan birisi, Amerika da bunlardan birisi. Bunu da biliyoruz. Bunlar biyolojik silah üreteceğiz derken laboratuvarlarında birbirlerine daha fazla nasıl zarar verebileceğini düşündükleri virüsleri, bakterileri çalıştırdıkları da malumu ilan. Doğru mu? Doğru. Şimdi bir de şunu söyleyeyim. <laughs> Bu virüs laboratuvardan kaçmış. Virüsün ayağı yok. Bir yere kaçamaz virüs. Ancak siz o virüsleri geliştirme çabası içindeyken laboratuvar çalışanlarına bulaşabilir ve o bulaş bir kişiye bulaştığı zaman da zaten dünyanın tamamına bulaşma riski vardır. Pandemi öyle bir şey zaten, bir kişiden çıktı bu virüs. Ancak Wall Street Journal dediğimiz o önemli Amerikan gazetesinde çıkan haber, bu salgın çıkmadan birkaç hafta önce Wuhan'daki, ki Wuhan bir biyoteknoloji merkezi Amerika'nın, bu araştırmaların en çok yapıldığı yer.
Çok önemli bir adres.
Wuhan'daki bu laboratuvarda çalışan galiba 3 veya 4 çalışan virologda hastalık belirtileri olduğu, sonra onların tedavi gördüğü, sonra o tedavide saptanan antikorlarında bu virüs olduğu yönünde çok ciddi iddialar var.
Hı hı.
Amerika bunu söyler söylemez Çin bende böyle bir şey yok demedi. Senin de şu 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 salgındaki gizlemelerini açıklamalarını istiyorum dedi. Yani tencere dibin kara, seninki benden kara hikayesi. Burada önemli olan, hani bizim Türkçe'de çok güzel bir laf var, yırtılan Deli Bekir'in yakası, yırtılan insanlığın yakası. Şu ana kadar milyonlarca insan kaybettik. Bütün dünya genelinde biz de ülkemizde pek çok sevdiğimizi, tanıdığımız, tanımadığımız değerlimizi kaybettik. Sonuçta bu virüsün çakma olduğuna dair gerçekten baştan beri bilim aleminin önemli bir bölümünün, ki ben de o bölüme dahilim, kanaati var. Böyle bir ihtimal var diye kanıtlanmış değil. Ancak son arkada zamanlarda Fauci'nin, ki Anthony Fauci çok önemli bir isim, Reagan'dan bu yana başkan danışmanlığı yapan bir sağlık danışmanı ve ciddi bir sağlık danışmanı. Yani bizdeki gibi Amerika'da bizdeki gibi ot uzmanından başkanlığa sağlık danışmanı yapmıyorlar.
Bir tek Trump'la anlaşamamıştı.
Önemli insanlar sağlık danışmanlığı yapıyor. Ve o adam bir tek dediğiniz gibi ve şeyle uyuşamadı Trump'la.
<laughs> Trump.
Ama uyuşamadığının nedenlerinden birini de şimdi anlıyoruz. Trump çünkü direkt olarak bu bir Çin virüsü, bu bir Wuhan virüsü diyordu. Fauci daha bilim adamı temkinliyle yaklaşıyordu. Ancak bir sınıf arkadaşının ona attığı e-mail'e verdiği cevap düştü internete. Karıştırma onları demiş. Yani karıştırma diye bir şey olmaz. Bilim aleminin şüphesi varsa nihayet ne oldu?
Evet.
Biden CIA'ye, Pentagon'a emir verdi. Bu işi kovalayacaksınız. Arkasını bırakmayacaksınız. Amerika CIA bir işi kovalamaya başladı mı? Hayırlı işler. Onun mutlaka sonucuna ulaşırlar. İnşallah böyle çıkmaz.